Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler...
bugün sizlerle birlikte peluş oyuncaklarımızı tanıtıyoruz arkadaşlar. Ee, bu konuşması çok konuşuyor zaten. Ee, la, kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse devam edelim.
Arkadaşlar bir de biz bu e, peluş oyuncaklarımızı uzun zamandır, hatta kaç yıl oldu?
Bir iki yıl oldu.
Birkaç yıl oldu arkadaşlar, bunu hiç açmamıştık. Ama şimdi açacağız değil mi kankası?
Evet.
Bebek oy.
I go go.
Ha, bebeğiz biz.
Evet.
Bebek.
Tamam.
Sonra en sonunda kendi evcil hayvanlarımızı da göstereceğiz.
Evet. Evet. En son gösteririz ama.
En son göster. Çakılı uyuyor.
Ama oyuncak. <laughs> Çakılı için yukarıda uyuyor arkadaşlar.
Hadi o zaman bunu bu kenara alalım. Hop, hadi başlayalım.
Niye kenara aldık, ne gerek?
İlk önce birini ben, birini sen gösterelim.
Bakın kolyem güzel mi yeni?
Tamam mı?
Ne? Tamam.
İlk ben, sonra sen, teker teker. Şimdi ilkini ben göstereyim.
İlk ben niye göstermiyorum?
İşte. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir tane bakın çok tatlı bir kurbağamız var.
Bu şey çıkarıyor da sonra çıkarmıyor.
Şu an çıkartmıyor. Bakın şöyle. Çok tatlı değil mi?
Güzel.
Bakın gözleri yeşil.
Evet, bir de saçı bulan.
<laughs> Yeşil. Evet. Şimdi
Şimdi ben gösteriyorum. Dur, dipten alacağım.
dipten alma.
Dipten alacağım onu.
Başlardan al. Başlardan al.
Burada bir tane kutup ayısı var. Şimdi video like atmayanı yiyeceğim.
Çok tatlı bir kutup ayısı var. Ben de göstereyim.
Evet.
Şöyle bir tane çok tatlı bir kutup ayısı.
Dur. Bak şöyle göstereyim.
Merhaba diyor.
Bak bak bak. Bak çok iyi bak.
Tamam.
Bak şuna bak bak.
<laughs> Tamam tamam.
Yüz ifadesi görüyor musunuz?
Evet çok tatlı. Şimdi sıra bende. Ben bir tane seçeyim. Neyse, hangisini göstereyim?
İnek seçsene inek.
Bunu göstereceğim.
Kendin gibi.
Bunu göstereceğim. Bunu göstereyim mi?
Tamam.
Bakın benim miniş köpüşüm. Fırat'ın da ineği vardı. Bunu biri aldı. Şu an adını söylemeyeyim. Değil mi? Söylemeyelim.
Evet, evet.
Söylemeyelim. Bunu biri aldı götürdü ama elinde sonunda onu alacağım. Bekle sen. Ee, bunu bu köpeği kö, aslında bunun şeyi de var. Atı da var. Onu da Fırat gösterir.
Evet.
Bu şey, bu, dur ben dur bekle. Şöyle bir köpek ağacı. Bu da çok tatlı bir şey kokuyor.
Gözleri sert bu arada, onu da söyleyelim.
Mesela, ve bakın gözleri kahverengi. Şöyle.
Var şeker, boyundaki şekeri biz taktık, onu da söyleyelim.
Bu, ben taktım onu.
Evet, sen taktın.
Gözleri böyle bordo kahverengi karışım. Evet.
Arkadaşlar ve benim en sevdiğim inekten sonra.
O benim. O da benim.
Hayır ama ikimizin. Bak. Bakın arkadaşlar, ben bunu en seviyorum. Bakın şuraları tarayabiliyorsunuz. Tarakla. Ondan sonra
Ben Fırat'ı eskiden banyoda şey yapıyordum. Saçı şampuanlı oluyor. Böyle istediğimiz şekilde saçını şampuanlıyordum. Ondan sonra şey yapıyordum. Böyle yapıyordum. Diyordum eşek.
eşek. <laughs> Bak şurada burun delikleri var arkadaşlar. Hepsinde var. Köpekte de var.
Burun karıştırır gibi.
<laughs> Şuraya elimizi sokabiliyoruz. Burada gözü yine sert. Bunun sesleri tarayabiliyor. Bir de bakın. Şimdi süper bir özelliğini göstereceğim. Kamerayı bana doğru çevir Zelal abi. Çabuk. Çabuk oradan indir.
Çevirdim işte.
Ha, çek çek. Bacağını çek. Da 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 da. Gıdı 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 gıdı.
<laughs>
Bakın oturdum üstüne arkadaşlar, gidebiliyorum. Ha, atı böyle kullanıyorum valla. Bir de saçı tarıyorum.
Evet şimdi sıra bende. Ben göstereyim.
Vut adam.
Ya Fırat yapma.
Wow. Alan gösteriyorduk.
Evet. Şimdi ben
Böyle yeni kolyem nasıl, güzel mi? Tam göremiyorsunuz siz.
ben bir tane aldığım bir tane şey göstereceğim.
Tamam.
Fırat bunu çok şey yapmıştı. Hatta hayır, bunu şey vermedi, bunu şey. Ben almıştık, otomattan almıştık.
Evet.
Ula! Bakın civciv. Bunu biz bir tane otomattan almıştık. Şey, otomattan aldık.
Değil mi? Öyle mi almıştın? Otomatik.
O zaman hatta sen dedin ki bana ne bana ne ben Zelal ablamınkini istiyorum. Bana ne, onu niye bana veriyorsunuz? Bana niye maymun şey alıyorsunuz demişti. O yüzden bana bu gelmişti. Babam benim için almıştı. Bu çok tatlı. Zaten biz her şeye gittiğimizde eskiden hep bunlardan falan alırdık. O yüzden çok peluş oyuncağımız var. Ama şöyle bakın, çok tatlı değil mi? Buna benziyor. Buna da benziyor.
Sana, sen de ördeksin.
Buna da buna da benziyor. Bu ördek mi? Aa, bu ör Aa, bu ördek.
Ördek ördek.
Ben bunu civciv zannettim. Neyse şöyle çok tatlı.
Cici ya ördek. Şimdi ben de bu maymun.
Atkısı var burada da.
O, o kendi atkısı vardı, onu da söyleyeyim.
Sen de şunu göstersene.
Evet. Bakın. Neden bu da benim maymunum arkadaşlar.
İşte arkadaşlar bununla bunu beraber almıştık.
Evet.
Hatta Fırat ilk bunu beğenmemişti.
Aha çok güzel. Bu da, bu daha güzel. Bakın burada atkısı var. Bu yine kendisi. Burada öyle tutabiliyor. İzel ablankinde de var. Öyle maymun.
Evet.
Bakın.
Şey, yatağımı bunlarla süsleyeceğim. Öyle bir video gelecek birazdan. Biraz sonra.
Ben stop video mu çekeceğiz lan?
Ne?
Stop video mu çekeceğiz?
Evet.
Hı.
Birazdan yani öyle bir video gelecek arkadaşlar. Evet hadi. Bu arada arkadaşlar biz diğer
Bakın gözlüksüz halimi, gözlüklü halimi yorumlara yazın.
Bu arada arkadaşlar biz diğer kanallarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Şuralara yazarım.
Aynen.
Evet arkadaşlar şurada şöyle çok tatlı bir tane. Şimdi sıra bende, ben gösteriyorum.
Sıra sende mi?
Çıkardım. Bakın. Dım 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 dım. Çok tatlı değil mi? Bebek gibi bebek bebek.
Evet, çikolata adam.
Çikolata, çikolata köpek. Köpek bu bu arada, köpek.
Tam bizim gibi. Köpek köpek köpek. Kız köpek.
Köpek çok, evet. Bu çok tatlı arkadaşlar.
Ha, dişi köpek.
Bu çok tatlı bir köpek. Bakın şurada da şey var. Ben en çok şu patilerin altını seviyorum. Ellesene bir. Ellesene bir şuraları. Çok güzel değil mi?
Evet.
Keşke siz de elleyebilseniz ama çıksana ya.
Ha, ekrandan elli.
Keşke siz, ama elleyemiyorsunuz. Burası, bu da böyle çok tatlı bir şey. Bu, bu da benim.
Elleyemiyorsun derken birazcık garip oldu. Sanki elletmiyorum gibi oldu. Ekranda.
Bu da şöyle. Ama şeyleri, kulakları çok tatlı. Bu da benim. Bu da benim.
Evet, o senin.
Hadi şimdi sıra sende.
Yarısından çoğu senin ama.
Evet.
Evet.
Fırat yokken de bana almışlar.
Bu toslar benim bu arada, onu da söyleyeyim.
İkimizin bu.
Ay.
İkimize beraber almıştık bunu.
Bakın şey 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 bu ne? İbi ve Tozi'deki kaplumbağa bakın.
Ben buna Tospa diyorum ama Niloya'daki.
Du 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 tospa.
Ben eskiden buna Tospa ismini taktım.
Bu arada tosbağa var yani Leon'daki o kaplumbağa tosbağa ya. Ya da kaplumbağa yerine de bir kaplumbağaya tosbağa da diyorlar.
<laughs>
Yani tosbağa bir ad değil aslında.
Bakın şöyle. Çok güzel. Bakın burasında da şey var. Papiçinin, bak papişinin orada, papişinin orada.
Ayak ayak bunlar lan, arka ayak.
Bu ayak değil.
He bu kuyruk kuyruk. He ben bunu seyrediyorum. Bakın arkadaşlar ama o İbi ve Tozi'deki şeye benziyor böyle bak. Getir bakın şurada.
Neyse zaman dolacak. Diğer oyuncağa geçelim.
Evet. Bakayım. üç dakika var.
Ne göstereyim, ne göstereyim, bunu göstereceğim.
O ne? Köpek mi? Senin gibi.
Evet. Köpek olmak kötü bir şey değil, tamam mı? Herkes oynuyor beraber.
Ne? Ama senin, senin gibileri için kötü mü? Evet arkadaşlar, laf da soktum. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, burada şöyle bir tane köpüşümüz var. Bu da çok tatlı. Böyle turuncu, bu bizde çok eskiden beri vardı değil mi?
Ya boy.
Şunlar biraz yeni de bunlar çok eski.
Çok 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 çok.
Yani çok eski değil aslında da eski.
Yo, bizler sıfır yaşındayken vardı.
Hayır, bu ben dört yaşındayken, üç yaşındayken vardı.
Mesela o kadar eski değilmiş.
üç yaşındayken almıştım.
Sadece ablam vardı beş yaşında, onu da söyleyeyim.
Hayır, ben on bir yaşındayım.
Şakası, ee, beş yaşında ya on bir. Ben on yaşındayım ama.
on yaşında, ben on bir yaşına gireceğim. Çünkü benim yirmi altı yaş.
Sen girmiş oluyorsun. Mesela iki bin yirmi birde on yaşındaydı ya.
Şey. Neyse diğer.
Şimdi iki bin yirmi ikide on bir yaşındadır.
Hadi gel seç. Seç. Hızlı.
Makarna.
Adı makarna arkadaşlar.
Bu, bunun adı evet.
Bu da şununla beraber geldi bize.
Süper bir tane şey. Evet. Süper bir tane şef. Herkesin işini bitirebilir. Makarna diye adını koydum çünkü ben makarnayı çok seviyorum. Bir de muzu da çok seviyorum. Sarı rengi de çok seviyorum. O yüzden makarna... E...
Şunu şöyle alalım aşkım.
Ay ay beni öyle almadın. Evet bakın şapkası var. Burada şey var.
Ya bir şu tarafa kaydı, ben de görüneyim.
Çubuğum var. E, şapkası var. Bakın çok tatlı. Ben bunu çok... Git lan.
Evet ben. Ya biraz zamanımız azalıyor. Hadi göster.
Tamam ya.
Sonra arkadaşlar, sonra Fırat sen de eline hemen bir tane al.
Bakın çok güzel. Bakın çok güzel. Son oyuncakları gösterelim. Aslında daha var.
Ondan sonra arkadaşlar burada böyle bir tane inek oyuncağımız var. Bu da çok tatlı. Sen de.
Bu da tavşan. Bakın şimdi. Tavşanı ben böyle getirmeliyiz.
Şöyle. Şöyle şurasından da şöyle bakın, bir tane böyle tutma yeri var. Böyle. Evet. Sonra arkadaşlarım.
Lan çok korkutucu gözüküyor ama.
Benim bir tane ayım vardı. O nerede?
Ayı mı? Senin gibi mi?
Sonra arkadaşlar burada şöyle bir tane bir şey olmaz.
Ya var bir dakika kalmış.
Ha çabuk.
Bir dakika iki saniye.
Burada arkadaşlar böyle bir tane ay dede şeyimiz var. Sonra burada şöyle bir tane çok tatlı bir ayımız var.
Evet.
Hızlı gösteriyorum.
Aynen aynen kayboldum biraz.
Burada böyle bir, <laughs> bir tane gülen yüzümüz.
Benim bu. Zelal ablamınki de var ha bunun.
Bir tane ayıcığımız ve bir tane bebek. Bunu annem bana yapmıştı. Çok seviyorum.
Bu Zelal ablamınkinde.
Burada bir tane manyak bir çilek kız.
Zelal ablamla gülen yüzünü getireyim mi?
Sonra burada böyle bir tane bakın, burasında öpücük var.
Şurada bir yerde. Bulamadım.
Öpücük var böyle.
Öpücük nerede lan?
O da şeyde. Sonra böyle bir tane çok, çok tatlı. Çok hızlı gösteriyorum. Burada böyle bir tane bebek var.
Ben bu tatlı mı?
Sonra böyle tweet ve şey var. Sonra burada yüzünü mahvettiğim bir bebek var. Son olarak da burada böyle bir tane şeyimiz var. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı.
Hayır, hayır, hayır.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Değildi.
Hepinize görüşürüz ve bay bay.
Görüşürüz.
Sizi çok seviyorum.
Bye. Evet, bunlar da bizim hayvanlar.